E, teknoloji ikinci başlık. E, yapay zekanın en çok kullanıldığı birimlerin başında İ K geliyor. İşte geçen, geçen iki hafta önce ağırladık burada sevgili Efe kulakları çınlasın. WireUp'ı tanıttı. Yapay zeka tabanlı iş görüşmesi. Veyahut da C V Biz mesela benim çok böyle sevdiğim bir uygulama. İlanı alıyor, kariyer sitelerinde yayınlıyor, başvuruları topluyor, filtreden geçiriyor, insan kaynakları uzmanı önüne çıkarıyor. Bu yapay zeka bir şekilde uygulaması ve de insan kaynaklarının karar almadaki bu etkinliğini çok daha hızlı hale getiriyor. Veya yine teknoloji altında veri analitiği, yani bir şekilde geçmiş verilerden bir şekilde öngörüler yaparak çalışanların performansı veya hangi çalışan ne zaman ayrılır gibi öngörüler ortaya konmaya başlıyor. Bunlar çok kıymetli öngörüler ve bunlar İ K'nın bir şekilde liderliğinde hayatımıza girecek. Ve diğer bir teknolojik gelişme ise robotik süreç otomasyonu. Yani standart, tekrarlı, rutin bütün aktiviteler robotik süreç otomasyonuna devredilmeye başlıyor. Ve R P A dediğimiz bu olgu çok hızlı büyüyen yazılım kodlarından bir tanesi. Yine İ K'da bu tarz bir şekilde iş adımları teknolojinin de bir şekilde nüfuz etmesiyle birlikte yine R P A'ye otomasyona devrediliyor. Son başlık ise hızlıca söyleyeceğim sevgili Sinan, liderlik. Bütün bu dönüşümde insan kaynaklarının çok kritik bir yeri var. Yani çalışanların bir şekilde dönüşüme hazırlanması, hangi yetkinliklerin çalışanlara kazanılması gerektiğinin bir şekilde ortaya konması, o yetkinliklerin kazanılmasını sağlanması ve de çalışanların dijital dönüşüm için bu gerekli zihniyet dönüşümünün yaratılması yine insan kaynaklarının liderliğinde olacak bir kavram. Bu da üçüncü başlık olarak sizlerle paylaşmak istediğim son başlık.